Geçen hafta USCIS çalışanlarına gönderilen bir e-posta kurumun içinde yaşanan sarsıntının boyutlarını gözler önüne serdi. İddiaya göre kurum çalışanlarına ya erken emekli olmalarını ya da işten çıkarılma riskini göze almalarını söyledi. USCIS'in eski yetkililerinden Doug Rand bu adımın milyonlarca başvurunun sırada beklediği göçmenlik sisteminde büyük tıkanmalara yol açabileceğini belirtiyor. Özellikle ailesiyle bir araya gelmeyi bekleyen kimseler ve sağlık ve tarım sektörlerinde yabancı iş gücüne bel bağlayan kurumlar bu krizden doğrudan etkilenebilir. 2020 yılında da pandeminin yarattığı bütçe açığı nedeniyle kurum binlerce personelini kaybetmiş, başvurularda dev birikmeler yaşanmıştı. Bu tabloyu tersine çevirmek için 2021'de binlerce yeni memur işe alınmıştı. Ancak şimdi benzer bir kriz kapıda. Üstelik başvurular bekledikçe güvenlik taraması süreci de aksıyor. Bu durum yeni hükümetin agresif göç politikalarını da sekteye uğratabilir. Kurumda hali hazırda 20 binden fazla kişi çalışıyor. Ancak kaçının bu e-postayı aldığı ya da kaç pozisyonun tehlikede olduğu henüz bilinmiyor. Süreci sizin için takip etmeye devam edeceğiz.